Hı hı.
Panik atak çocuklarda da oluyor mu?
Tabii.
Nasıl seyrediyor çocuklarda ve neden oluyor?
Panik atak e, o gün örneğin aklıma geldi diye söylüyorum. E, çocuklarda genelde atlanan bir olay. Ya panik nedir? Panik e, bir düşünce ya da bir belirtiyi aşırı miktarda felaketleştirip bunun sonucu başına geldiğini düşünüp de Allah'ım ben bu gelirse ne yaparım dediğinde o anda yaşamış olduğunuz bir çaresizlik anıdır esasında. Bir duygudur.
Aslında bir şey yok ama biz büyütüyoruz kafamızda.
Bir duygudur tabii. Ya şeydir tabii ki yani e, bir yılan görmekle yılanın gölgesini görmek ama yılan zannetmekle verdiğiniz reaksiyon da aynıdır. Yani ne demek bu? E, bir tarafta yılan var ama bir tarafta bir yılana benzer birçok yılana benzetici bir gölge var. Ama siz bunun ikisini de yılan zannediyorsunuz. Hangisinden daha fazla korkarsınız? İkisinden de aynı korkarım. Niye? Çünkü birini zannettim, birini de yılan. Ama ikisini de sonuçta beynim benim yılan olarak algıladı. E, kalp krizi. Örneğin göğsünde bir e, sıkışma, bir gaz sıkışmasını o anda kişi kalp krizi geçiriyorum olarak yorumluyorsa fark şudur. Birinin koroner damarları pırıl pırıldır, öbürünün koroner damarlarında bir pıhtı atmıştır ve gerçekten kalp krizi geçiriyordur. İkisinin de verdiği reaksiyon aynıdır. Ama kişi panik bozuklukta her en ufacık bir ağrı tekrar ortaya çıkarsa diye dış dünya ile ilişkisini kesip tüm dünyasının kalbi üzerine odaklanmasına sebep olacak şekilde yaşıyor ise, artık bu sebepten dolayı sıkılıp ama elinden bir çare gelmiyor ise o zaman bu kişinin hayatını gördüğünüz gibi artık etkilemeye başlıyor ve tedavi olması gerekir. Çocuklarda panik bozukluk biz rastlıyoruz. Ee, yine aynı mekanizmalarla ortaya çıkıyor. Genelde çocuklar onu çok fazla idrak edemiyorlar. Bana bir şey oldu ama e, bilmiyorum o an çok korktum diye genelde e, çocuklar bizlere gelir. E, ne olduğunu sormaya başladığınızda e, garip gibi çocuklar çok fazla adlandıramaz, anlatamazlar. Anne babalara da genelde sorduklarında, genelde biz psikiyatrlarda konuştuğumuzda genelde benim odamda bir ayım vardır. Yani bu e, dışsallaştırmaya çocuklar çok daha uygun. Hı hı. O yüzden